Büyükçekmece'nin saygıdeğer güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi duygularla selamlıyorum. Günümüz kutlu olsun, geleceğimiz aydınlık olsun inşallah. Evet, İstanbul aylardır kuraklığa mahkumdu. Hamdolsun bugün rahmet var. Sizlerle bu rahmet bir başka güzel. İnanıyorum ki 30 Mart'ta daha da güzel olacak. Ve 30 Mart'ta Celal kardeşimle beraber yerel belediyecilik, büyükşehir belediyeciliği ve merkez inşallah bütünleşmek suretiyle Büyükçekmece'yi daha modern bir ilçe haline getireceğiz. Kardeşlerim, şehirlerin doktorluğu hastane doktorluğundan geçmez. Şehirlerin imarı mimarlıktan geçer. Önce bunu bilmemiz lazım. Ama burada bir yanlış anlaşılma var. Deniyor ki belediyeciliğin doktoru. Eyvah. Yanlışız. Evet. Burada bir dönem değil, iki dönem değil, üç dönem değil. Devamlı belediyecilik yapacaksın. Daha o günden bugüne hala eser ortada. Eser ortada. Kardeşlerim, şimdi biz diyoruz ki 30 Mart'ı büyükşehir olarak bir, ilçe olarak iki ve hamdolsun merkezi yönetim olarak da üç, birlikte çok güçlü bir idareyle inşallah Büyükçekmece'yi ayağa kaldıralım.
22 günümüz var. Ben tabii Büyükçekmece'yi bugüne kadar hiç böyle görmedim. Görüyorum ki siz kararı vermişsiniz. Kararı vermişsiniz. Ama 22 gün kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Gençler var mıyız? Hanım kardeşlerim var mıyız? Beyler var mıyız? Hani bu ara bir de ablalar icat oldu. Kapıları filan dolaşıyorlar. Pensilvanya'dan idare edilen ablalar. Ama bizim ablalarımız burada. Bizim ablalarımız bu noktada inanıyorum ki gereken çalışmayı yapmak suretiyle gereken dersi inşallah 30 Mart'ta verecekler. Ve bir de onların abileri varmış. Bizim abilerimiz de burada. İnşallah abiler de bizimkiler evvelallah Türkiye'de el ele, omuz omuza, biz Ankara'dan, onlar Pensilvanya'dan yönetiliyor. Fark bu. Ve bizim bir de gençlerimiz var. Evelallah gençlerimiz de bugüne kadar bu yolda yağmur demediler, çamur demediler, koştular. Hiç endişeniz olmasın. Hiç endişeniz olmasın. Dik duracağız, dikleşmeyeceğiz. Bize biliyorsunuz çok komplolar kurdular. Ama hiçbiri tutmadı. Yine tutmayacak. Yani böyle CHP'nin, MHP'nin, Pensilvanya'nın böyle üç kafadarın bir araya gelmesi burada sökmez. Sökmez. Bu üç kafadarlara karşı millet var, millet. Milletin iradesini hiçbir irade haktan başka mağlup edemez. Bunu böyle bileceğiz. Ve şu anda hesaplar yapıyorlar. Nedir? Kızlar hesap yapmışlar. Diyorlar ki 17 Aralık'ta bunları devirelim. Olmadı, deviremediler. 25 Aralık'ta deneyelim dediler. Yine olmadı. Şimdi 30 Mart'ta %35'in altına indirelim. Nisan'da da hükümeti kuralım dediler.
Bunlar bu işi ne zannediyorlar ya? Yani bunlar adeta herhalde tavla zarı atıyorlar. Biz siyaset yapıyoruz, siyaset. Biz milletle beraber yürüyoruz bu yolda. Ve milletle beraber yürüyeceğiz. Kardeşlerim, bizim istikametimizi siz çizdiniz, siz. Birileri değil. Ne sermaye çizdi, ne bir kısım medya çizdi, ne de bazı lobiler çizdi. Millet çizdi, millet. Diriko, maşallah yerini almışsın gene. Ey Diriko. Allah sağlık versin. Eyvallah. Eski dostları görüyoruz. Kardeşlerim, şimdi bakın biz eser siyaseti yapıyoruz. CHP dedikodu siyaseti, iftira siyaseti yapıyor. MHP hakaret siyaseti yapıyor. Başka konuşmaya gerek var mı? Ziya Paşa'nın güzel bir sözü var. Eşek ölür, kalır eseri, semeri, insan ölür, kalır eseri. Şimdi biz eserlerimizle anılıyoruz. Kardeşlerim, bakınız şu İstanbul susuz muydu? Bu İstanbul çöplük müydü? Bu İstanbul'da hava kirliliği var mıydı? Kardeşlerim, bu kardeşiniz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kimden aldı? CHP'den aldı. Ve İSKİ biliyorsunuz yolsuzluklar kuruluydu. Yolsuzluklar kurumuydu. Öyle bir genel müdürlüktü. Ve yolsuzluktan da mahkum oldu. Ey Kılıçdaroğlu, sen kime iftira ediyorsun ya? Önce sen aynaya bak, aynaya. Sizin geçmişiniz kirli ya. Kirli. 2,5 milyar dolar borçla devraldım o zaman. 1,2 milyar dolar borçla devrettim ve İstanbul'a yaptığımız yatırımlar ortada.
Şu bezini bana versene. Bezini.
Bakınız kardeşlerim, size çok açık bir şey söyleyeceğim. O zaman İstanbul'u tertemiz bir hale getirdik mi?
Hava kirliliğinden İstanbul'umuzu kurtardık mı? Susuzluğu giderdik mi? Şimdi bakınız şu İsranca dağlar, biz İstanbul'a su getirdik 180 kilometre. Dağları deldik, dağları. Niye? Ya biz size aşığız be. Aşığız. Bizim bu millete sevdamız var, sevdamız. Biz dertliyiz, dertli. Derdi olmayandan bir şey olmaz. Sevdası olmayandan bir şey olmaz. Bize dağları deldirten, Ferhat'ı Şirin'e kavuşturan o sevdadır. İşte şimdi aynını Kadir Topbaş kardeşim belediye başkanı olarak aynı şekilde o da Boğaz'ın altından geçerek ta Ömerli'ye Terkos'u bağladı. Neden? Çünkü karşılıklı olarak su sıkıntısı çekildiği anda bir tarafta varsa öbür taraftan buraya ne yapalım? Suyu aktaralım. Dağlar denizin altından geçildi. Buna CHP'nin aklı erer mi? Ermez. MHP'nin erer mi? Ermez. Bak ikinci bir adım daha attık. Nedir o? Tuttuk bu defa Haliç'in çamurunu biliyorsunuz. Bu kardeşiniz 9,5 kilometre Ali Bey köyüne taşıdı. Ve Haliç'i çamurdan kurtardık. O zaman bize profesörler diyordu ki olmaz. Ne olur hocam burayı toprakla doldurmamız lazım diyorlardı. Olur mu dedim, ben bu Haliç'i nasıl yok ederim ya? Biz kalktık Haliç'in çamurunu taşıdık. Ve şimdi Ali Beyköy'deki meşhur Vialand var ya, hani çocuk parkları, alışveriş yerleri falan olan yer, şimdi oraya yapıldı o. 650 bin metrekarelik bir alan meydana geldi. Biz eser üretiyoruz. Onlar dedikodu üretiyor. Bitmedi. Ve şimdi ne oldu? Kadir Bey de tuttu, Büyükdere'den dağları deldi ve Haliç'e Boğaz'ın suyunu getirdi. Bundan haberiniz var mı? Haberiniz var mı? Çünkü şöyle bir şey var. Aman ha, çatıda durup da başımıza iş açmayın. Aman gözünüzü seveyim. İnin aşağıya. İnin aşağıya, inin. Aman. Aman böyle kurban istemeyiz biz. Ne olur inin aşağıya. Hadi inin, ben size buradan bir el sallıyorum. Öptüm sizi, kucakladım, inin aşağı.
Hadi inin bakalım. Tamam. Tamam. Değerli kardeşlerim. Ve biz oradan Haliç'e suyu getirdik. Şimdi Haliç'in suyu tertemiz. Balık da var. Yüzme de var. Şimdi kardeşlerim, biz bununla kalmadık. Taksim metrosunu, tabii ta Ayazağa'dan geliyor, o ayrı mesele. Taksim metrosunu aldık, Yenikapı'ya getirdik. Temelini ben atmıştım belediye başkanlığında. Ondan sonra biraz kesintiler oldu. Kadir Bey kardeşim tuttu Haliç'in üzerinden köprüyü, estetik mimari noktada gayet güzel bir köprüyü inşa etti ve Yeni Kapı'ya taşıdı. Geçenlerde de Yeni Kapı'da açılışını yaptık. Şimdi CHP'nin İstanbul'daki büyükşehir adayı çıkmış. Diyor ki bu İstanbul'un silüetini bozuyor diyor. Ve bir de şu ifadeyi kullanmış. Diyor ki ben gelirsem, geleceği yok ya. Ben gelirsem diyor burayı yıkacağım diyor. İnanın, inanın bu şekilde ortaya çıkmış kişiler popülizmin tamamen daniskasıdır. Çünkü zaten CHP'nin ruhunda yıkmak var. Yapmak yok. Bunlarda inşa etmek yok. Nerede yıkmak varsa orada CHP var. Ve çok enteresan, oradan da gidiyor Galata Köprüsü'ne. Oradan orayı gösteriyor ve diyor ki silüeti bozuk. Bir diğer taraftan da orada kendisine bir olta veriyorlar. Balık tutmaya başlıyor. Ve oradan da bir poz veriyor. Artistik rolleri bayağı iyidir. Ve ya senin o balık tuttuğun Haliç, balığı malığı olmayan bir Haliç'ti. Balık oraya bizim Haliç'e olan müdahalemizle geldi. Haliç şimdi temiz oldu. Şimdi orada balığın çeşitleri var. Bu bizimle oldu. Ama CHP bunları yapamaz. Kardeşlerim, aynı şey şimdi Büyükçekmece'ye inşallah metroyu getiriyoruz. Metroyu. Büyükçekmece merkeze kadar inşallah metro gelecek.
Ve bakınız, burada biyolojik arıtma tesisi falan yoktu. Yani ne demek? Sizin kanalizasyonlarınızın suları maalesef tabii arıtılmadan denize gidiyordu. Şimdi biz temiz deniz istiyoruz. Mavi bayraklı deniz istiyoruz. Öyleyse yeni bir adım dedik. Arıtma tesisi ve şimdi burada biyolojik arıtma tesisi bitiyor. İnşallah en kısa zamanda onun da açılışını yapacağız. Tabii bunlar kardeşlerim, Büyükçekmece'de farklı belediye, Büyükşehir'de farklı belediyeyle bunlar olmaz. Bunlar yürümez. Onun için 30 Mart bir değişim dönüşüm günü olmalıdır. Ve değerli kardeşlerim, bakınız yine buralardaki bütün o alt geçit sistemleri ve sahil düzenlemesi, büyükşehirin yapmakta olduğu bunların hepsi bizim hizmetimizle alakalı. Bakın bir anlayış daha ortaya koyacağım. Şimdi burada devlet hastanesinin de inşallah temelini atıyoruz. Ve bu atılan temel şu anda büyüyor, gelişiyor. Kardeşlerim, derdimiz ne? Şimdi İstanbul'un zaten iki tane şehir hastanesi olacak. Bir tanesinin temelini attık. Biliyorsunuz Atatürk Olimpiyat Stadı'nın yanında dev bir temeli attık. Ve bu hastanenin içinde yok yok. Her şey orada. Çeşitli hastaneler orada. Yani böyle sedye üzerinde hastaları dolaştırmak falan olmayacak. Hasta girdi mi hastanenin içinde her şey orada görülecek. Böyle bir hastane. Bir tanesini de Asya yakasında yapıyoruz. Onun da temelini inşallah yakın zamanda atacağız. Ve böylece İstanbul'un iki tane dev şehir hastanesi olacak. Bunların ortalama büyüklükleri, oturdukları alan itibariyle söylüyorum, 750 bin metrekare her birinin. Ve Büyükçekmece'de yapılan hastane ise burada ilk acil müdahaleler noktasında sizin müracaat edeceğiniz hastanedir. Ben şimdi burada Büyükçekmece'ye sesleniyorum. Ey benim Büyükçekmeceli kardeşlerim, sizler eğitimde artık bir sıkıntı çekiyor musunuz? Çocuklarınızın ders kitaplarını sıraların üzerinde buluyor musunuz? Artık tablet bilgisayarlar gelmeye başladı mı? Etkileşimli tahtalar okullarımıza monte edilmeye başladı mı? Ah kardeşlerim, bizden öncekiler niye bunları yapmadı? İstediğin hastaneye gidiyor musun? İstediğin eczaneden ilacını alıyor musun? Ey Kılıçdaroğlu, sen SSK'nın genel müdürüydün be.
Ne çileler çektirdin bize be. Hastanelerin kapısında az mı kuyrukta beklettin bizi? Bunlar kuyrukçu kuyrukçu. Bunlar insana değer vermezler. Giderdik, ne çileler çektik. Anacığım beni gönderirdi sabah erken saatte. Ben gider
Numara alırdım ve numarayla kuyrukta beklerdik. Ondan sonra anacığım hastaneye gelirdi. O günleri hatırlayanlar var. Kardeşlerim, ve iş orada kalmıyor. Doktor reçeteyi yazıyor. İniyorsun eczanesine hastanenin. O zaman dışarıdaki eczanelerden ilaç alamıyorsun ha. Evet. Ve eczaneye iniyorsun, ilacın yarısı var yarısı yok. E ne olacak? E onu da git dışarıdaki eczaneden al diyor. Bugünleri yaşadık mı? Ama şimdi ilaçlarının tamamını gidip eczanelerden alabiliyor musun? E işte biz buyuz. Kardeşlerim, ya şimdi utanmadan, sıkılmadan çıkıyor meydanlarda. Diyor ki ya ben şuyum ben buyum. Ya senden bir şey olmaz. İnanın bunun eline 3 tane koyun verin, kaybedip gelir. Onun için biz şimdi buraya bir tane baba yiğit gönderdik. İçinizden biri. Böyle boyuna postuna bakmayın ha. Boyuna postuna bakmayın. Yüreğine bakın, yüreğine. Bir de beynine. Bunlar çok önemli. Ve insanın eğer şöyle dana gibi yüreği olursa, ondan sonra bu beyni de evvelallah böyle gayet iyi çalışırsa orada her şey olur. İşte şimdi bir avukat olarak, bir hukukçu olarak inşallah hak nedir, hukuk nedir? Celal kardeşim burada inşallah yılların bir büyükçekmecelisi olarak size bu emeği verecek.
O size efendi olmaya gelmiyor. Size hizmetkar olmaya geliyor.
Ve kardeşlerim, tabii benim ta gençlik yıllarımdan beri Büyükçekmece hayatımın hakikaten çok önemli yıllarını geçirdiğim yerler buralar.
Şuradan bir şeyler söylüyorlar ama anlamıyorum.
Çatalca. Geleceğim, geleceğim. Geleceğim.
Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Yalnız savaşın çok çalışması lazım. Ona göre. Yani geleceğim inşallah. Bırakmayacağız. Ve Çatalca'yı bu seçimle inşallah Çatalca'yı da alacağız. Alacağız. Çünkü oralara hizmetin gitmesi lazım. Bugüne kadar oralara hizmet gitmedi. Sadece dedikodu gitti. Çünkü CHP'nin olduğu yerde hizmet olmaz. Oralarda iftira olur. İşte son günlerde ne diyor? Yolsuzlukta yolsuzluk, yolsuzlukta yolsuzluk, montajda montaj, dublajda dublaj. Bunu konuşuyor. Ya Kılıçdaroğlu, ya bir de hizmetten bahset. Ya ne yaptınız bu ülkede? Bir onu anlatın ya. Yok, anlatamaz. Kardeşlerim, bakınız çok enteresan. Şimdi soruyorum size. 76 hastane, 76 üniversiteyle başladık. Türkiye'de şu anda 175 üniversite var. Cumhuriyet tarihinde yapılan okulların yarıdan fazlasını 205 bin derslik olarak biz 10 senede yaptık. Kardeşlerim, bakınız 79 senede 6100 kilometre bölünmüş yol yaptılar. 79 senede. Biz ise 10 senede 17 bin kilometre bölünmüş yol yaptık. Ah benim kardeşlerim, düşünebiliyor musunuz? 230 milyar dolarla aldık biz milli geliri. Şu anda bunun üzerine 570 milyar dolar ilave ettik. 800 milyar dolara yükselttik. Ve daha da ileri. Bizim borcumuz ne biliyor musunuz? Biz geldiğimizde bu MHP'den, bu CHP'nin yavrusu DSP'den neyle aldık biliyor musunuz? Milli gelirin %73'ü borçtu. Şimdi %35'i borç. Bak nereden nereye düşürdük. Devletin borçlanma faizi %63'tü. Şimdi devletin borçlanma faizi tek haneli rakama düştü. Reel faiz %2 buraya düştü. Enflasyon %30'du geldiğimizde. Şimdi %8. Ya bu MHP, DSP, bunlar IMF'ye 23,5 milyar dolar borçlanmıştı. Şimdi sıfırladık. Borcumuz yok. Onlar bizden borç istiyor.
Kardeşlerim, daha ileri gidiyorum. Merkez Bankası bizim milli bankamız değil mi? Merkez Bankası'nın döviz rezervi 27,5 milyar dolardı. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? 126 milyar dolar. Ya bunların olduğu bir ülkede hangi yüzle burada kalkıp da yolsuzluktan bahsediyorsun? İşine gelmiyor, terbiyesizce bir de merhum anneciğime hakaret ediyor. Terbiyesizce çocuklarıma hakaret ediyor. Ve yandaş medyalarıyla beraber saldırıyorlar. Ama 30 Mart'ta ben inanıyorum ki benim milletim bunlara gereken dersi en güzel şekilde verecek. En güzel şekilde verecek. Benim sizden ricam şu. Gelin, 22 gün var. 22 gün gece gündüz demeden çalışmaya var mıyız? Var mıyız? Var mıyız? Bu iş bitmiştir. Fakat sandıklara sahip olacağız. Sandık müşahitleri kardeşlerim, sandıklara sahip olacağız. Kuş uçurtmayacağız. Dedim ya, siz bizim ablalarımızsınız. Siz de abilerimizsiniz. Ona göre kapı kapı dolaşacağız. Böyle kapılarınızı çalanlar olursa onlara şunu söyleyin. Partinizi kurun da öyle gelin deyin. Ve onlara bir söz daha söyleyin. Kişi sevdikleriyle beraber haşrolunacaktır. Siz varın Kılıçdaroğlu'yla beraber yolunuza devam edin. Siz varın Bahçeli'yle yolunuza devam edin. Ha, biz Başbakanımızla beraberiz. Biz AK Parti'mizle beraberiz. Savaş, çok çalışacağız. Tamam, çok gayret. Hazır mıyız? Çünkü Beylikdüzü var. Ardından Avcılar var. Ve Dünya Kadınlar Günü'nün Sinan Erdem'de muhteşem bir toplantısı oldu.
11 yıl.
Ben niye yayını bilmiyorum?
Şimdi 11 yıl boyunca sağlık, eğitim ve sağlık,
Hepsinin Sinan Erdem'den size selamları var.
Hazır mıyız? Tam da böyle bizim şarkımız buna uyuyor. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bize her şey size hatırlatıyor. Bize her şey size hatırlatıyor. Bize her şey Büyükçekmece'yi hatırlatıyor. İstanbul'u hatırlatıyor. Türkiye'yi hatırlatıyor.
Teşekkürler Büyükçekmece. İşte sağlam irade, işte hizmet sevdalıları.
Celal Baba Yiğit'i sizlere emanet ediyorum. Kadir Topbaş'ı sizlere emanet ediyorum. Sandıkları patlatırcasına 30 Mart'ı bekliyoruz.